Evet, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu eski tesbihler, yani kendi kendine renk almış tesbihler nasıl anlaşılır? Şöyle tesbihe hafiften bir göz gezdirmenizi istiyorum. Bu tesbih benim tezgahımda ortalama 2 yıldır duran bir tesbih. Bana renk almaya başladığında gelmişti. Tabii bir seri olarak geldi. Seri dedim yani 2-3 tane geldi. O 2-3 taneyi sattık. Bu da elimizde kalan son tesbih. Burada yine eski olarak gösterebileceğim birçok tesbih var. Yani gelip ortalama 2 yıl askıda beklemiş, renklenmiş, rengini demini almış tesbihler mevcut. Şimdi yine bir örnek göstereyim. Bu çok eski bir tesbih. Geldiğinde sarıydı. Tabi bunda biraz tadilat var. Bu genel benim çektiğim tesbihlerden biri. Piyasada tanınmış bir dökümcü tarafından dökülmüş ve güzel bir tesbih. Ama dediğim gibi tadilatlı. Hatta şu iki habbeyi ben daha sonradan eklemiştim. Onlar da beraber renk almış. Evet, şimdi tesbihin fırında mı ya da kendi kendine renk alıp eskimiş mi ya da işte fırınlanıp tıraşlanmış mı olduğunu nasıl anlarsınız? Şimdi öncelikle bir tesbihin kendi kendine eskidiğinin en belirgin özelliği habbe dipleri ve imamenin alt kısmında çıkış delikleridir. Şöyle ışıkla da yardımcı olayım. Yani bilmeniz açısından. Evet. Şu kısmı görüyorsunuzdur. Şu ışığın vurduğu kısmı. Bu tesbihte fırın tıraş yok. Bu neden böyledir? Onu da hemen açıklayayım. Şimdi malzeme <clears throat> pardon. Malzeme işlenirken <clears throat> delikler delinir ve tozuyla bırakılır. Yani genel ip geçtikten sonra öylece kalır. Yani deliklere ek bir temizlik yapılmaz. Ve üstüne cila vurulduğu için bu malzeme dışarıdaki havaya, yani oksijenle temas etmediği için, yani iç delikler kadar dış tarafı biraz daha geç renklenir. Yani yüzünde cila olduğu için oksijenle, yani havayla ve sıcakla daha az temas ettiği için tesbihin yüzeyi geç renk alır. Ama bu habbe delikleri, yani deliklerin uç kısımları cila olmadığı için daha çabuk kızarır. Yani daha çabuk renk alır. Ve ilk kıstas budur. Yani eğer bir tesbihin ip yolunda eskitme ya da fırın artı tıraş yoksa, birazdan örnekleyeceğim, tesbihin kendi kendine renk aldığını düşünebilirsiniz. Yani ip yolunda eskitme yok. Ayrıyetten yüzeysel olarak fırın tıraş yoksa tesbihin kendi kendine renk aldığını, kendi kendine eskidiğini anlayabilirsiniz. Fırın tıraş olayına gelecek olursak şöyle hemen gösterelim. Bu malzeme fırınlı tıraşlı bir malzemedir. Yine eski, ortalama yine 2 senelik bir tesbih. Fırınlanıp tıraşlanmış. Yani ip yolları şöyle göstereyim. Bakın diplerden yine renk almaya başlamış ama malzemenin iç delikleri fırın gördüğü için imamenin üstündeki renkte, yani hafiften koyu kahverengi vişne renkte. Onun haricinde eskitme olayı şu şekilde göstereyim. Eskitme olayı da bu şekildedir. Bu malzemenin ip yolunda eskitme var. Bunu da nasıl anlayacaksınız? Genel bu tip malzemelerin ip yolları koyu kahverengi değil de kırmızıdır. Ya da hangi renkle eskitme yapıldıysa, yani bir nevi boyadır. Onu da belirtmiş olayım. Çamaşır suyuyla yapılmış bu eskitme. Şurada izlerini hala görebilirsiniz. Yani çamaşır suyu testi videomuzu izlemeyen varsa kanalda mevcuttur. Onu da izleyebilir. Çamaşır suyunda nasıl renk aldığını görebilirsiniz. Bu da bir orijinallik belirtisidir. Orijinallik testidir. Plastik malzeme çamaşır suyunda renk almaz vesaire. Bu da dediğim gibi ip yolu eskitme yapılmış. Daha sonra yüzeysel olarak temizlenmiş ama renk almaya başlamış bir malzeme. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Yeni bir bilgilendirme videosunda ya da yeni bir tesbih tanıtım videosunda tekrar karşılaşmamız için videoyu ilk defa izleyenler kanala abone olabilir.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.